Şey kalabalığı.
Saati onlar da değiştiriyor.
Onlar bir buçukmuş. Evet. Onlar da bu saate daha uzatmış. Diyorum ki belediye bu olayı duymuştu. Buna yapmış. Başka bir şey düşünemiyorum. Niyazi, böyle gel, böyle gel, böyle gel. Böyle gel. Burada İYİ Partisi, CHP'si hepsi var.
Cumhuriyetimizin onur gününü doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Değerli hemşerilerim, bugün burada bulunma sebebimiz Galatasaray ve Fenerbahçe arasında planlanmış olan Suudi Arabistan'ın Riyad kentindeki Süper Kupa finalinde yaşanan olayları protesto etmek, şehitlerimizin al kanlarıyla boyanmış şanlı bayrağımıza, şanlı şerefli ordumuza ve milletimizin kahramanlıklarına yazılmış olan İstiklal Marşımızı tüm dünyaya haykırmaktır. Yurtta sulh, cihanda sulh pankartı ile sahaya çıkmak isteyen Fenerbahçe futbolcularına, ne mutlu Türk'üm diyene yazılı pankart ile sahaya çıkmak isteyen Galatasaray futbolcularına engel olan, İstiklal Marşımız söylenirken müziğin sesini açarak engellemeye çalışan Suudlu yetkilileri şiddetle kınıyoruz. Fenerbahçe ve Galatasaray yönetimini, ayrıca şanlı taraftarlarımızı ayakta alkışlıyorum. Her karışı şehit kanı ile sulanmış vatanımıza, bayrağımıza, varoluş değerlerimize, dinimize, peygamberimize, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saldıran kim olursa olsun şerefli Türk milleti gereğini ve cevabını her zaman verecektir.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Ne mutlu Türk'üm diyene, yurtta sulh, cihanda sulh. Değerli hemşerilerim, şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.